Reklamların ardından birlikteliğimiz sürüyor değerli seyircilerimiz. Konuğumuz ekonomist, akademisyen Serpil Kahraman'la biz konuşuyoruz. Yine kripto paraları, Bitcoin'i ağırlıklı olarak konuşuyorduk. Biraz daha somutlaştırmaya çalışalım demiştim ya reklama gitmeden önce. Sonra ara verdik bölmemek için ama şimdi sorayım. Örneğin yine hisse senedi piyasasından örnek verirsem daha riskli olduğu için hani biraz daha onunla karşılaştırmayı uygun buluyorum.
Evet.
Altın veya döviz kurlarına göre ya da fonlara göre. Sonuçta hisse senedi piyasasında da bir risk alıyorsunuz. Ciddi bir risk alıyorsunuz. Ama orada aracı kurumlar var, portföy yöneticileri var, şirketin finansalları var, bilançosu var. Çeyrek bilançoları yılda 4 kez açıklanan, öz sermayesine, karlılığına, verimliliğine, yaptığı işe, iş koluna, dönemsel olarak yaptığı satışlara hepsine bakıyorsanız, eğer ciddi bir alıcıysanız hepsine bakıyorsunuz.
Evet. Aile şirketi mi, profesyoneller mi yönetiyor?
Ona bile bakıyorsunuz. Evet, aile şirketi ise ortaklığı var mı?
Evet.
Kimlere yönettiriyor şirketi? İşte o alanda, o mevsimde ya da o ayda yaptığı yatırımın getirisi ne kadar olabilir? Yani pek çok yönden röntgenini çekiyorsunuz firmanın, çalışıyorsunuz ve grafikleri var elbette. Yani o grafiklerle destek direnç noktalarına bakıyorsunuz falan filan. Bir sürü onun biliyorsunuz matematiksel hesapları da var. Bunun üzerine de kafa yoran, işte bunun dersini veren, kursunu alan çok sayıda insan var. Para da kazanan da elbette var tabii ki. Yani kayıp kazanç bir dengedir mutlaka ama bunu kazanç lehinde dengede tutan insanların da hep olduğunu biliyoruz. Burada aracı kurum var mı? Burada işte mesela komisyon yani veriyorsunuzdur mutlaka karınızdan bir kısmını o parayı kazanabilmeniz için.
Evet. Evet, evet, evet.
Kimlerdir bu aracı kurumlar? Portföy yöneticileri var mı size akıl verenler, yönlendirenler? Biraz o piyasanın işleyişiyle ilgili ama hani çok temel mantığını konuşalım.
Şöyle, hisse senediyle evet kıyasladık ama burada yine direnç destek noktaları var ama çok hızlı.
Var mı?
Arada da konuştuğumuz gibi yine hacmi, işte günlük, haftalık, aylık getiriyi, alış satış hangi noktalarda hareketleniyor, yüzdelik değişimini görebiliyorsunuz.
Görebiliyorsunuz.
Ama hisse senedi piyasasında bir teknik analiz yapıp, bir hisse senedi değerlemesi yapıp siz önerilen deyip hani hiçbir zaman yatırım danışmanları da dediğim gibi bunu al bunu sat demez, önerilen denir. Burada bu piyasada bunu hani budur direnç seviyesi, budur destek diyebileceğiniz bir zaman yok. Arada bahsettiğim gibi genelde işte 3 seviyede gidip geliyor saniyeler içinde artı ve eksi yüzdelik getiri olarak hacimleri görebiliyorsunuz ekranda her bir kripto para için. Ama bu 3 direnç ve desteği test ettikten sonra çıkış ya da iniş trendini Arttırıyor. Bir süre devam ediyor ama süre çok kısıtlı. Yani ben biraz daha hani hisse senedi piyasası dedik ama burada nedir bizim klasik hane halkı yatırımcısı dediğimiz hane halkı? Genelde şununla çok karşılaşırdım yatırımda da çalışırken. İşte altın, döviz, hazine bonosu, devlet tahvili, repo, vadeli mevduat, bunlar bizim klasik yatırım araçları bence. Ama hisse senedine genelde insanlar çok fazla, hane halkı yatırımcısı diyeyim, çok fazla girmezler. Biz bilinmeyendir, risklidir. Evet getiri vardır ama bilinmeyendir.
Bir ara Japonya'da ev hanımları biliyorsunuz mesela Türk <laughs> borsasına, o zaman İstanbul Menkul Kıymetler Borsası'ydı adı. BIST'ten önce bayağı ilgi duymaya başlamışlardı. Haberleri falan yapılmıştı. Türkiye'de henüz ev hanımları öyle bir genel diyebileceğimiz bir eğilim içerisinde değiller.
Çok az. Yok. Yok, değiller. Yani aslında yatırım fonları da mesela benim çok fazla her konuşmada bahsetmeye çalıştım.
Hı hı, hı.
Yatırım fonları da bir alternatif.
Orada da risk var ama daha tabii mantıklı bir risk.
Evet, A ve B tipi fonlar olarak ayrılıyor. Hani B tipi fonlarda hazine bonosu, devlet tahvili dediğimiz kıymetli evraklar var. A tipinde evet ağırlıklarına göre hisse senetleri var. Yani her bir fonu bir yatırım sepeti olarak düşünebilirsiniz. Yine 50-100 liranızı da yatırım fonu alıp hesabınızda tutabilirsiniz, banka hesabınızda, ama bizde maalesef hani yatırım fonu deyince onda ya hisse senedi gibi bir şey mi algılanıyor? Yani borsa ile kıyasladığımızda sizin de bahsettiğiniz gibi hisse senetleri piyasasındaki gibi bir volatiliteyi, hacmi, iniş çıkışları, destek direnç çok saniyelik ama spekülatif dediğim gibi.
Anladım, anladım.
Hani bir mantık yok. Hani bahsettiğiniz gibi şirketin yatırım mı yapacak, aile şirketi mi, işte finansal analizi nedir vesaire gibileri kestirebileceğiniz bir durum yok.
Hı hı.
Tamamen spekülatif. Spekülatif varlık, hep çokça vurgulamak istediğim, çok hızlı hareket eden bir varlık.
Hı hı.
Şimdi bizde ama kripto paradaki bu kadar popüler olmasının sebebi çok kolay.
Evet.
Yani bir yatırım hesabı açmanız, bankada ayrıca bir hisse senedi hesabı açmanız gerek yok. Bir uygulama indirmeniz.
Herhangi bir vadesiz hesabınızda bir paranın olması yeterli.
Aynen hesaba para aktarıyorsunuz.
O kadar.
Sadece hem kripto para hesabınız hem de banka hesabınızdaki kişi siz olmanız gerekiyor.
Evet. Kripto para hesabınız o uygulama üzerinden mi açılıyor?
Gerçek kişinin eşleşmesi gerekiyor. Efendim?
Kripto para hesabınız uygulama üzerinden mi açılıyor?
Evet, evet uygulama
Transfer bankadaki normal hesabınızdan yapılıyor.
bankadaki iki tarafa da aynı şekilde.
O zaman bunun hukuksal ve yasal bir altyapısı var şu anda ülkede. Finansal bir altyapısı.
Regülasyon yok.
Hmm.
Yani bir şöyle söyleyeyim.
Teminat da yok. Bir teminat da yok.
Dediğim gibi hani dikkatli seçmeye çalıştığım için duraksıyorum. Sistem size bir hesap numarası ya da bir IBAN numarası gibi yarattığı bir numara üzerinden, belki bunu kastettiğinizi zannedersem, yatır çek hesabı işlemi yapabiliyorsunuz banka hesabınıza.
Hı hı.
Ama bir regülasyon yok.
Hı hı.
Yani seneye bir regülasyon bekleniyor finans çevreleri tarafından ama yani burada
Hayır, 1 milyar dolar hacme ulaşmış bir piyasada nasıl bir regülasyon olmaz? Biraz onu da anlamakta güçlük çekiyorum.
ama işte dijital sistemler üzerinden işlediği için hani bunları kırmak Çok da aslında zor değil. Çokça şikayet var. Bahsettiğiniz üzerine param yok oldu, işlemi geç yaptım, işlem takıldı, hesabıma para yatmadı gibi çokça şikayetler var.
Hesabıma yatmadı para.
Hani bu bir dijital sistem. Bunu kontrolünü yapmak, regülasyonunu sağlamak çok kolay olmayacaktır benim şahsi kanaatim. Çünkü artık bilgi teknolojileri çok hızlı ilerliyor. Bunları kıracak teknolojiler de aynı hızla ilerliyor. Hani o anlamda nasıl düzenlenir, nasıl yapılır bilemiyorum ama hani şunu artık kabul etmeliyiz. Artık böyle bir varlık finansal piyasanın içinde ve çok ciddi bir hacme ulaşmış durumda. İşte evet, hisse senedi piyasası örneği veriyoruz ama buradaki işlemler çok kolay.
Hı hı.
Yani çok kolay bir cep telefonunuzda akıllı bir telefonunuz olması sizin bu işlemi yapmanız için çokça yeterli.
Yeterli. Sadece.
Ama unutmamalıyız. Tekrar tekrar vurgulamak istiyorum. Yani risk ve getiri iştahı, hayır. Yani aynı şekilde de kayıp söz konusu burada.
Hı hı.
Paranızı hani şu da yok. Bekleyeyim nasıl olsa çıkar. Hayır, paranızı sıfırlayabilirsiniz. Çıkış noktanız olmayabilir sizin bu noktada.
Hı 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 hı.
Yani bunlara dikkat etmemiz gerekiyor.
Borsada öyle değildir mesela. Eğer yani tahtası kapanmazsa o hisse senedinin beklediğinizde büyük bir ihtimalle paranızı geri kazanırsınız.
Evet, evet, evet.
Sabretmektir burada. Veya parayı oraya bağlayabilmektir uzun yıllar.
Evet. Ya bu denli hızlı bir sistem yok.
Hı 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 hı.
Bunu evet takip eden çok ciddi kazançlar olan var ama biz hep diyorum ya işte şeyiz, belki de duygusal bir yapıya sahibiz.
Yapıya sahibiz.
Getiriyi görüp ben de kazanayım şeklinde hareket ediyoruz ama riski düşünmeliyiz.
Ya birader %7000 kazandım derse bir arkadaşınız gelip size ballandıra ballandıra, hele gençseniz, belli bir yaştaysanız, hayata daha tam atılmamışsanız doğaldır ki yani hani 3-5 kuruş kenarda kalmış bir paranızı hemen oraya yatırmak isteyeceksinizdir.
Evet, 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 evet.
Çok iyi anlıyorum o psikolojiyi ama işte bahis mantığıyla, biraz kumar mantığıyla bu işin içerisine girecek gençlerimiz varsa söyleyelim çok da yanaşmasınlar veya sizin de hep vurguladığınız üzere çok riske atılabilecek onlar için çok rahat gözden çıkarır.
Gözden çıkarabileceğiniz, evet, evet,
Yani giderse de gitsin diyebilecekleri bir parayla istiyorlarsa bir heyecan yaşayabilirler. Ama o heyecanı fersah fersah yukarıya da taşıyabilirler.
evet.
Sonuçta bu bir alan.
Kesinlikle. Yani burada onu da az önce sorduğunuz hatırlatayım. Evet, bir komisyon var.
Var. Heh.
Siz her al sat işlemi yaptığınızda komisyon ödediğiniz paranın belli bir yüzdesi kadarında, o kripto parayı al dediğinizde de sat dediğinizde de komisyon düşüyor.
Evet. Dede yani bu hisse senedi piyasasında da öyledir biliyorsunuz yani.
Aynen. Ama şimdi bizde şu da var. Mesela az önce dedim ya, her işlem yaptığınızda.
Her işlem yaptığınızda almanız ya da satmanız değil önemli. Her işlem başına bir komisyon verirsiniz.
Evet. Evet.
Evet.
Her işlem.
Peki o komisyonun sahibi kim?
Aracı kurum diyebilirim bir nevi.
Hmm.
Farklı kripto para işlemi yapabileceğiniz farklı uygulamalar, farklı kurumlara bağlı. Komisyon onlarda olan bir komisyon.
Peki o aracı kurumlar da Bitcoin balinalarının elinde olabilir mi? Yani onlara bağlı şirketlere bağlı olabilir mi?
Öyle olduğunu düşünmüyorum açıkçası.
Düşünmüyor musun?
Çünkü hacim bu işte önemli. Bazı dediğim gibi hani klasik yatırımcı için aslında çok da Uygun bir varlık değil. Yani zaten spekülatif oluşu ayrı. Hani biz şunu yapıyoruz, hani çıkıyor ya, işte çıkıyor, bunu alayım.
Hı hı. Hı hı. Bir eğri var, bir grafik var.
Evet, ama onun bir hacmi var, bir doyum noktası var kaba tabiriyle.
Evet. Yani belki de sizin trene bindiğiniz yer tam da trenin geri gitmeye başlayacağı yer olabilir.
Evet, evet. Tam tersi olabilir. Siz bazı paraları düşüşte almanız gerekiyor olabilir.
Düşüyordur. Düşüyordur. Hı hı hı.
Ya da işte biz neye bakıyoruz? Yüzde getirisine bakıyoruz. Basit mantık. Hayır, onun hacmi de önemli. Evet, hisse senedi piyasasındaki gibi görebiliyorum hangi fiyat seviyelerinden o para alınıyor, satılıyor ama saniyelerle çok hızlı hareket ediyor. Şimdi şunu çok yapan bir ülkeyiz. Ben öğrencilerim çokça soruyor. Hani alıyor, satıyor, düşüyor, düşmek üzere satıyor, başka bir kripto paraya geçiyor. Ama ödediğin panik yapıyor, evet.
Panik yapıyor çünkü.
Evet, panik yapması çok normal çünkü çok hızlı hareket ediyor.
Evet. Hı hı. Çok hızlı hareket ediyor, evet.
Ama arada ödediği ciddi bir komisyon da var.
Hı.
Yani bir baktığınız zaman sistemde ne kadar...
Tabii. Yani o işlemde panik yapmaya başladığı zaman, çok fazla işlem yapmaya başladığı zaman çok fazla da komisyon ödüyor tabii doğaldır ki.
Evet, evet, aynen. Yani her zaman yüzde getirisi bu sistemde, bu varlıkta diyeyim, işlemiyor.
Hı hı.
%2'lik bir getiri size TL dönüşünde atıyorum 1 liradır. Ama hacimle de bağlantılı işte ya da işlem saatinizle de bağlantılı, arada görüştüğümüz gibi o %2'lik getiri her zaman size aynı TL karşılığı vermiyor.
Hı hı hı.
Yani burada bekleyeyim, fon ya da yatırım portföyü oluşturayım, kripto para sepeti oluşturayım, er geç çıkacak değil. Yani aslında çokça son zamanlarda çok da tartışmamızın sebebi şu. Bir örnek vereyim. Mesela Bitcoin işte yıl başında 7.000 dolar seviyesinde, sonra 29.000 dolarla kapattı yılı. Ama birkaç haftadır sürekli neredeyse ekside.
Mesela Şubat ayında çok hızlı bir yükseliş zannediyorum 35 binler değil mi?
Çok. Evet, evet.
Yanılmıyorsam.
Hatta 44-46 bini test etmesi de bekleniyordu o süreçte.
Bekleniyordu ama birden aşağı geldi.
Evet, ben Elon Musk tweetinden sonra gözlemim bence oldu.
Birkaç hafta. Çok mu belirleyici oldu Elon Musk'ın tweet'i orada? Piyasa üzerinde.
Evet, hani çok, çok.
Bu bile çok sıkıntılı bir durum değil mi ama? Yani dünya üzerinde bir kişi bir tweet atıyor ve alt üst oluyor her şey.
Evet, evet. Yani özellikle hani dediğim gibi farklı saatlerde gözlemleyip teknik analizini yapmaya çalışıyorum. Evet, 3 haftadır baktığınızda kırmızı, ekside. Ama hani yeşil olduğu anlar var. O anları yakaladın, aldın, sattın ama tekrar düşüş seyri olabilir. İşte bazı paralar daha çok hani kripto para yatırımcısının bildiği belli bir hacme, doyuma ulaşıp işte ondan sonra düşüş beklendiği paralar. Ama bunları öngörmek, kestirmek bizim kolay bir işlem değil.
Kolay değil.
Hani tekrar tekrar söylemek isterim. Artık eskiden daha az yatırımcı vardı. Hacim daha küçüktü. Hani iki katı kullanıcı olmasını çok Yani tabii ki çok önemli ama hacim 10 kat. Hacim daha önemli bu işlerde.
Evet, evet. Anlıyorum. Anlıyorum.
Hacim 10 kata ulaştı. Şimdi ben de mesela çok şaşkınım açıkçası. Ne zamandır bu benim gündemimdeydi, vakit bulamıyordum ama artık o kadar o kadar çok soru geliyor ki bana. Hiç beklemediğim şekilde bütün öğrenciler işte çevrem vesaireden artık biraz riski çok arttı.
Şimdi evet.
Artık eskisi gibi değil.
Gençler hem risk almaya tabii yaşları itibariyle daha yatkınlar haklı olarak, hem de yeniliklere, dinamik gelişimlere, devinimlere çok daha açıklar bize göre.
Evet.
Yani bizim yaştaki, biraz daha orta yaştaki gruba göre. Dolayısıyla gençlerin sadece Türkiye'de değil, eminim dünyada da ciddi bir ilgisi vardır.
Evet, evet, evet.
Gidişatı nasıl görüyorsunuz? Yani bu piyasa dünyada nereye gider? Nasıl bir varlığa ulaşır sizce? Bu ilgi devam eder mi? Bu ilgi çok daha büyük hacimleri beraberinde getirir mi? Büyük kayıplar daha sansasyonel sonuçlar doğurur mu? Şimdi okuduğum pek çok yorumda diyor ki Bitcoin balinaları istediği gibi piyasaya hareket ettirebiliyorlar yaptıkları manevralarla.
Evet, doğru. Doğru.
Şimdi yani dibe de çakmak isteyebilir.
Hı hı.
Dolayısıyla hani başta da söyledik ya, mantığı çok olmayan, çok riskli bir alan. Dolayısıyla hani 1000 kişi mi zannediyorum? Evet, yani Bitcoin'lerin %40'ını elinde tutan yaklaşık 1000 kişi varmış dünyada. Değil mi? Aşağı yukarı sizin de açıklamalarınızda yer bulan haberlerden bir tanesi. Yani o 1000 kişi bütün dünyadaki küçük yatırımcıyı yönlendiriyor olabilir ve isterse ezer de kafasını.
Yönlendirebilir.
Dolayısıyla böyle bir piyasanın geleceğini dünyada nasıl görüyorsunuz?
Artık bence sistemden çekilmesi, yok olması mümkün olduğunu düşünmüyorum.
Öyle mi?
Evet, artık bu finansal piyasalarda evet bence yerini sürdürecek.
Geri dönüşü yok yani.
Artık hani bu yeni bir varlık ve spekülatif varlık, klasik yatırım mantığını alt üst eden, ha bir mantığı yok değil aslında, var arada paylaştığım. Belli bir mantıkla hareket ediyor ama çok spekülatif ve hızlı, dediğim gibi artık finans piyasalarında kabul etmemiz gereken bir varlık olduğunu düşünüyorum.
Düşünüyorsunuz. Evet.
Evet. Çoğu Bitcoin, daha doğrusu kripto para diyeyim, varlığını sürdüremeyecektir ama yenileri de devreye girecektir. Ben artık seneye bu piyasayla ilgili bir regülasyonların da olacağını düşünüyorum.
Heh. Yani daha bildiğimiz temel diğer yatırım araçlarına dönük. Mesela bir sermaye piyasası kurulu var değil mi Türkiye'de? Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu var 2001 krizinden sonra. O banka hortumlamaları çok fazla olunca bankacılık, finans piyasasını disipline etmek, gerektiğinde müdahale etmek amacıyla kurulan ve bence de başarılı bir şekilde yaklaşık 20 yıldır işleyen bir sistem, kurum.
Evet, evet.
SPK denildiğinde hisse senedi piyasasında bir manipülasyon söz konusu olduğunda, bir hissede aşırı hareket olduğunda hemen müdahale eden ve mümkün olduğu kadar bunu bir yasal zeminde tutmaya çalışan, açıkları yok mu? Her piyasasının olduğu gibi onun da vardır mutlaka ama onlar tabii artık adli süreçlere giden boyutlar. Böyle bir sağlam, sağlıklı, hukuksal bir altyapı oluşacak mı Türkiye'de ilerleyen yıllarda sizce?
Yani şöyle söyleyeyim, buradan şu anlaşılmasın yalnız, regüle edileceği bekleniyor. Herkes bekliyor bunu, regülasyon.
Ama edilecek anlaşılmasın.
Ama burada şunu düşünmemeliyiz. Regülasyon oldu ve ben artık buraya yatırdığım param, yaptığım işlemler güvence altında. Hayır, böyle düşünmemeliyiz. Yatırım yapıyorsanız riskin çoğunluğu size ait ama bu regülasyonda hani dediğim gibi yatırımınızı sağlama almak anlamına gelmemeli. Ben yeterli olacağını çok düşünmüyorum. Neden? Çünkü dijital bir sistem ve bilgi teknolojileri her geçen gün inanılmaz bir hızla artıyor. En fazla da siber suçlar mali sektörde doğal olarak ödeme sistemlerinde. Yani bu açığı, yani bu sistemsel olarak burada risklerin devam edeceğini düşünüyorum.
Kendini gösteriyor, evet.
Ama evet, kabul etmemiz gereken bir araç olarak finans piyasalarına girdiğini düşünüyorum. Özellikle Covid süreci işte bütün ülkelerde yatırım piyasalarında getiriler düştü. Zaten aslında gelişmekte olan ülkeler bizim gibi sıcak para çeken, faizlerin yüksek olduğu ya da işte yatırım döviz kurlarının volatil olduğu ülkeler.
Döviz kurlarının volatil olduğu.
Bizim gibi ülkelerde de, bütün ülkelerde de artık kripto para hani bütün dünyada diyeyim, sadece gelişmekte olan ülkelerde değil, yatırım getirileri düştüğü ve işte ekonomik faktörler yanında ekonomi dışı faktörlerin de bu denli artık yüksek olduğu noktada kripto paraları zaten kaymanın sebebi bu aslında.
Hı hı. Evet.
Çünkü şu anki getiri oranları insanlara yeterli gelmiyor. Burada ekonominin içinde bu sistemi okumamız gerekiyor aslında. Hani yatırım artık düşük, artık eskisi kadar para kazanamıyorum. Hayır, ekonomiden bağımsız, küresel gelişmelerden bağımsız bunu düşünemeyiz. Bu varlığı düşünemeyiz. Velhasıl burada tekrar vurgulamak istiyorum. Evet, belli bir mantığı var mı? Var. Arada size bahsettiğim, detaylarına girmek istemediğim. Ancak çok hızlı bir şekilde kayıp ve kazanç yaşayabilirsiniz. Belirttiğiniz gibi mesela sosyal medyada dikkatimi çektim. Bakıyorum, hep şunu görüyorum. Ne kadar kazandığını anlatıyor insanlar. Ama aynı insanlar aslında çok da büyük kayıplar da yaşıyorlar bu piyasada. İşte hep bu lanse edilince kişiler de sanıyor ki ya ben de bu kadar para kazanacağım. En kötü beklerim, para kazanırım. Riski minimize ederim, kaybımı tolere ederim. Böyle bir piyasa değil bu. Aynı hızla kaybedip sıfırlayabilirsin. Beklemeye müsait değil. Spekülatörler evet yönlendiriyor ama onun dışında da mesela geçenlerde, yani bugünlerde diyeyim, bir kripto para askıya alındı sert hareketler nedeniyle. İşte al sat yapabiliyorsunuz ama hesaptan yatır çeke izin vermeyen bir kripto para oldu. Mesela orada da insanlar şunu düşünebilir. Ya parada bir sıkıntı var, ben çıkayım. Yani kişilerin psikolojik faktörleri de çok önemli.
Burada hep bizim okuduğumuz şu, hani çıkarken alayım, düşerken satayım. Böyle bir sistem, böyle bir yapı yok.
Değil. Değil. Evet, peki.
Spekülatif.
Peki. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Bize kripto paraları bugün çok güzel anlattınız.
Çok sağ olun.
Teşekkür ediyorum. Açıklayıcı oldu. Ve bence de o yayıncılık sorumluluğu gereği içerisinde bazı sınırlarıyla konuştuk. Çok da önermeden, cazip hale getirmeden tamamen kişilerin bireysel özgürlüklerine, tasarruflarına, vicdanlarına veyahut da cesaretlerine bırakılacak bir konu.
Evet, yani yüksek getiri her zaman yüksek risktir.
Kimse kimseye al da diyemez, alma da diyemez.
Kuşkusuz.
Elbette karar tamamen yatırımcınındır, küçük yatırımcınındır. Özellikle bizi burada daha çok onlar ilgilendiriyor zira. Verdiğiniz bilgiler için bir kez daha teşekkür ediyorum ve çalışmalarınızda kolaylıklar, başarılarınızın devamını diliyorum.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun tekrar nazik davetiniz için.
Sağ olun. Her zaman teşekkür ederim. Sevgili seyircilerimiz, kent ve ekonominin sonuna geldik. Kripto paraları konuştuk ki haftalardır Türkiye'nin de dünyanın da gündeminde ilk sıralarda yer alıyordu malumunuz. Teşekkür ediyoruz bizleri bugün de izlediğiniz için. Yaklaşık 45 dakika süreyle birlikte olduk. İnşallah bir başka programda yine kendi alanında uzman, yetkin, değerli bir ismi sizlerle buluşturuncaya dek hoşçakalın.